Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survive the Killer diye bir oyun oynayacağız. Yanımda Erdem var.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar burada yerlerde bir şeyler çıkıyor. Kılıç falan. İşte onları topluyoruz.
Ben bıçı ben ben döner bıçağı buldum.
Ben de kasap bıçağı buldum öyle.
Ana! Oğlum çok güzel yapmışlar.
Evet.
Zıplamanın üstünde şey var. Onu da ters yapmışlar. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bakın bunları to- toplayınca bunları satıyorsunuz, böyle para alıyor. Bak böyle kutu buldum ya az önce. İşte o kutuyu açınca kılıç falan geliyor. Ben bir tane kıl...
Hı.
Ben bir, bir iki yere atmıştım. Biliyor, biliyorum. Bakın arkadaşlar.
Galiba geliyor. Oyunun sesleri açık ses.
Kırmızı ışık varsa arkadaşlar geliyordur. Arkadaşlar help me diyor aşağıda. Adam bayılmış. Bayılmış adamı kurtarabiliyorsunuz. Ya direkt de ölmüyorsunuz.
Hmm, ben bu oyunun videosunu izledim.
Tamam. Bak bir kişi yardım istiyor ve burada katil. Kırmızı ışık varsa da katil ya, or burada demek.
Önüme çıktı. Arkadaşlar önüme çıktı. Biraz korktum ama ödüm patladı.
Evet arkadaşlar şu anlık.
Dolapta saklanıyorum arkadaşlar.
Tamam. Evet arka arkadaşlar geldim. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Evet katil burada Jason. Hayır. Hayır. Öldü. Ya yardım et Erdem, bayıldım.
Tamam.
Abi, adam...
Nasıl?
Eyvallah. Tamam dur kurtaracağım.
Yardım. Yardım.
Hah. Ay yardım. Erdem yardım. Ha, kurtarıldım kurtarıldım. Kaç kaç kaç.
Ay yardım. Yardım.
Tamam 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 tamam. Geliyor. Öldüm ben.
Ben ölmedim.
Ha.
Yardım.
Arkadaşlar izleyeceğiz. Arkadaşlar bakın buradan open dedim. Böyle para var altta, o parayla açıyorsunuz. Sell all dediniz hepsi, yani sell all dediniz hepsi açılıyor.
Ya.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane videom vardı arkadaşlar, hani Tycoon çekmiştim. Onun devamını ya bugün çekeceğim. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar ben buradan Chucky'yi seçtim.
Arkadaşlar oyundaysan yardım edin.
Evet şimdi.
Bacon'ım ben. Tamam.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. üç, iki, bir başla.
Aha tamam tamam. Oğlum biri varmış diyecektim ya.
Hmm.
Kurtar beni.
Arkadaşlar herkesin kendi evi varmış.
Kurtar beni kız. Şu anda kızın peşinden gidiyorum beni kurtarsın diye.
Erdem'in yerine geldik bakalım, Erdem'in yeri böyle.
Ana ikimiz de bayıldık.
Erdem seninle yer, senin benim yerimle senin yerin aynı. Arkadaşlar bakın bu uçak.
Öyle var. Yer mi?
Ne?
O be sonunda on eşya buldum. Öldüm.
Erdem gel, senin yere gel. Senin. Ha Erdem gel Erdem. Erdem gel.
Bir dakika, bir dakika bekle.
Kapını kapattım artık, gel. Gel. Bak burada benim bak kılıç aldım bak.
Ha evler varmış öyle.
Benim yere gel. Bak burada benim kılıcım var. Evet. Burada şef var. Bize yemek yap.
Slenderman falan da varmış be.
Ben Chucky'yi seçtim.
Hmm.
Sen de bir tane şey korku karakterini seç. Şey yani şey olduğunda. Yani katil olduğunda onu seçersin.
Ee, Slenderman.
Arkadaşlar baksanıza.
Slenderman seçtim.
Ben de Chucky. Arkadaşlar bakın katile çok hızlı sanki.
Ya da Jeff mi seçsem? Yok ya. Arkadaşlar Jeff'i seçmeyeceğim.
Son bir kişi kaldı.
Arkadaşlar Jeff'i seçmeyeceğim. Çok korkunç diye.
Hemen gidelim şimdi.
Aha başka başkasının inventory'sinden alabiliyor muyum?
Hayır. Herhalde bilmiyorum.
Dur bir dakika. Şu anda kendi inventory'me bakacağım.
Bakın arkadaşlar. Random mu seçeyim? Yok. Yok random değil. Chucky.
Ha, ben senin şeyinden alamıyorum. Slenderman mi seç?
Ben Chucky seçtim. Arkadaşlar gelin.
Tamam. Ben kendimi seçtim.
Ben kendini seçme.
Tamam. Şaka yaptım zaten. Seçmeyeceğim.
Arkadaşlar yanacağım. Piu, piu.
Ama bana bıçak lazım.
Arkadaşlar sizden YouTuber Tycoon var ya, işte onda ben şey yaptım. Alamadığım şeyi aldım ben.
Onun videosunu da izlerseniz görürsünüz. Yoksa ben mi video çekiyorum? Hatırlayamadım.
Ben de çektim.
Ya tamam.
Hı. Bakalım kim katil olacak.
Ben olmam inşallah.
Biz en sondayız zaten. Baksana daha başlardalar ha.
Of.
Uy bu ne?
Çok çok
Polis mi bu? Ana! Miraç benim videomda ben benim videomu izle, F NAF videomu onda görmüştük. Görmüştük değil mi? Görmüştüm.
herhalde evet.
Onu onu biliyorum ama ismini bilmiyorum.
Erdem benim ya da yok, videodan sonra video bitince söylerim, boşver. Şimdilik. Anam burada bir ha, kar yağıyor herhalde.
Sandık buldum.
O sandığı açabiliyorsun ama bilmiyorum. Ya parayla açabiliyorsun. Ha, bir tane daha sandık.
İki tane sandık buldum.
Ben de.
Yine bıçak bıçak falan var.
Burada da bıçak varmış. Teri Allah. Katil geliyor.
Kesin şurada bir şeyler var.
Katil geliyor.
Aha! Üçüncü hazinemi de buldum. Allah.
Evet. Ben altıncı, ben yediyi bulacağım şimdi.
Allah.
Yediyi buldum. Sekizi buldum.
Dur kurtarayım.
Dokuzu buldum. Ben tamamladım. On, onda on yaptım.
Tamam. Kurtardım abi hepsini. Öldüm. Ölmedim de. Yardım, bayıldım.
Orada mı katil?
Evet.
Evet. Öldü. Ben de bayıldım.
Yardım edin bize.
Gel bari gidelim ya. Adamın yanına gidelim.
Evet. <clears throat> Yardım edin bize.
Öleceğiz kesin.
Yardım. Aynen.
Ana.
Hayda. İkiniz de bayıldı. Yardım, yardım edin abi.
Beni kurtarıyorlar. Kurtarıldım.
Neyse, kurtar, kurtuldum.
Kaç kaç kaç. Arkama bakmadan kaçmam lazım.
Kaç, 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 kaç.
Koş.
Ay geliyorum. Fake attım ona, fake attım.
Ben yakalandım.
Ben dördüncü sandığımı aldım.
Erdem help var. Erdem çabuk öleceğim ben. Yakalandım.
Geliyorum.
Öldüm. Evet.
Oğlum, ya yardım edeceğim diye ben de öl- öleceğim yani.
Hmm, yine dokuz yüz lira istiyor. Satalım bari.
Yardım.
Öldüm. Tabii ki öldüm. Dur ben size... Yok fotoğraf kısmında. Aa, ben bir tane ben bir tane sandık açıyordum. Açtım gitti.
Arkadaşlar bakın adamlar nereye çıkmış durun. Baksanıza. Keşke biz de buraya çıksaydık ya. Katil orada bak onları izliyor tek.
Vay be öyle.
Aa, hepsi yakalandı.
Güzelmiş kutuların şeyini sevdim. Abi dokuz yüz. dokuz yüz para vermem ben buna.
Hmm. Bayıldım, yardım et Erdem, bayıldım.
Üçüncü Round başladı mı?
Evet.
Ne ara başladı, ben çok da...
<laughs> Kandırdım.
Ay, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kafanda zıplayacağım. Bu ne? Yeni bıçağıma bak.
Arkadaşlar bakın ben on ikinci sıradayım bakın.
Va yeni, yeni bıçağım waffle'lı bir şey.
Arkadaşlar Erdem on birinci sırada bakın, ben en on ikinci en altta.
Tep, tep mi? Sende tep var değil mi?
Tep yani nasıl ya?
Ay yanında bir şeyler çıkıyor ya.
E, yok.
Tabletten mi giriyorsun sen? Ha tamam.
Ya ne verebilirsin ki, ben bir şey veremem.
Ha tamam, yanında gördüm gördüm.
Neden atıyorsun trade?
Bıçak değişelim. Benim bıçağımla senin bıçağın.
Benimki kırmızılı.
Senin bıçağın. Tamam bak benimki de waffle.
Ama arkamda gözük arkamda gözükmüyor bıçak.
Senin de. Değişelim hadi.
Hayır.
Tamam. Testere git buradan, kafana zıplarım. Kafana zıplarım.
Ha, arkamda bıçak geldi şimdi.
Hı, tamam.
Benim bıçak katilli matilli, şuna bak.
Hı.
Neredesin?
Katilli ma katilli matilli mi?
Bak. Kan, kan var bak, kan.
Hani kan?
Uçağımın birazcık üzerinde bakın kırmızılık var.
Ha, onlar kan mı? Ben dekor sandım.
Hadi bakalım kim çıkacak?
İnşallah ikimizden biri çıkmaz. Oh.
Aa, son anda sana geliyordu.
Chucky.
Chucky, çak Chucky.
Oğlum ne gülüyorsun be?
Evet. Ben aşağı iniyorum. Bakalım aşağıda ne var? Ne yok. Aa, kupa buldum. Hmm, Orada Chucky. Bir kişiyi bayılttı.
Hmm. Hmm.
Erdem sakın.
Orada orada.
Burada Chucky var.
Üst katta. Üst katta.
Tamam. beş oldu, altı oldu arkadaşlar.
Birine kurtardım, ben bayıldım.
Neredesin?
Bu bu tenmiş. Bu sana benziyor. Bıçağı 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 aynı. Senle şeyi aynı. Chucky şeyi.
Tamam. Aa, Chucky, Chucky. Hız. Chucky gelecek. Ben şu dolaba saklandım. Dolaba saklan. Tamam, yok gittim. Bayıldın mı sen?
Hayır.
Chucky gelecek. Ne yapıyorsun? <laughs> İçeride saklandık. Chucky geliyor. Tamam, çık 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 çık. Kaç kaç kaç.
Çık çık Allah'ım. Hadi gel gel.
Ben şuradayım.
Geliyor.
Bir kişi öldürmüş burada.
Bayıltmış mı?
Ay öldürmüş. Yani kurtarılmamış, ölmüş.
Tamam. Üst katta, üst katta biri var. Ölüyor. Ona doğru gidiyorum.
Chucky geliyor. Kırmızılık geldi.
Ben de bayıldım adamla birlikte. Ve ölüyorum.
Neredesin?
Yardım. Üst katta, üst kattayım.
Ben de alt katta, üst kat nasıl çıkılıyor?
Öldüm, öldüm.
Tamam.
Aa, aa adam kurtardı beni. Tam ölecektim, adam beni kurtardı.
Tamam.
Biri öldü. Biri öldü.
Arkadaşlar çok şu an çok sıkıntılı. Aşırı korkunç.
Gerilimli. Gerilimli. Gerilimli demek istedim.
Evet. Aa, burada kutu var ama alamam. Çünkü onda on oldu.
Ya kötü bir şey, çok kötü.
Öldüm.
Öldüm. Öldüm. Öldüm. Dur şöyle bir fotoğraf alayım.
Ay.
Yok alamadım ya fotoğrafı. Allah Allah. Oğlum fotoğrafı alamadım ya. Alamadım fotoğrafı. Neyse şu bıçaklarımı çeksem. Bıçakları çekeyim ben şöyle. Yanlışlıkla video başlatacaktım ya. Heh, çektim fotoğrafı.
Tamam.
Hemen bir bakayım fotoğrafı. Mobizen'den çektim fotoğraf.
Tamam.
Miraç bir şey soracağım.
Tor.
Aynı senin çektiğin şey var ya, uygulama.
Evet.
Orada şey, orada çizme gördüm senin videolarında. O çizmek ücretsiz mi aldım?
Ne çizmek?
Çiz, hani böyle şey, o şey vardı ya, en sen video çekiyorsun ya şu an.
Evet.
Orada hani böyle bir tane neydi işte şu boya, neydi onun ismi ya? Hani boyama kalemi, boyama mıydı? Onun gibi bir şeydi işte. O onu o, kullan, o bir şeyler çiziyor herhalde.
Bilmiyorum, ben onu hiç kullanmadım ki.
Bir denesene.
<laughs> Yok yok ya. Tamam deneyeyim. Ana boyuyor hakikaten. Bakın boyadı arkadaşlar. Ama
Ona, ona oraya ben çizemiyorsun değil mi?
çizebiliyorum. İstediğim şu an karakterime çizebildiğim bir şey. Şu an sildim. Ve ücretsiz yani.
Tamam, benim, karak benim karakterimi çiz.
Erdem silmek zar zor oluyor.
Ben çizsem.
Erdem hayır.
Hı?
Böyle bir şey çiziyorum ekrana. Sonra silmek zar zor oluyor.
Ha tamam. Teker teker yani.
Evet.
O ücretsiz değil mi?
Hı hı. Evet.
Ya bu bu Mobizen, benim kullandığım Mobizen'de ücretsiz premium.
Anam. Birine trade mi attım ben yanlışlıkla?
Bana attın. Baksana ne yaptı, ne oldu?
Bana bak. Açtayım.
Arkadaşlar bu son öyle olsun çünkü bayağı uzun sürdü video. Ya da katil olduğumda göstereyim katil.
Tamam.
Katil olduğumda çekerim de.
Ben...
Katil olmadık.
Oy bu ne?
Benim de aynı kılıç var.
Zombi bu.
Evet arkadaşlar geldim. Zaten bu ay arkadaşlar bu evden sonra videoyu bitiriyorum.
Ben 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 Tamam.
Tık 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 tık.
Arkadaşlar ben bir tane bacon gördüm. Be, benim bıçağımla aynı bıçak. O da bir bacon'dı. Bacon here'dı.
Arkadaşlar bakın ağaca çıkabiliyor.
Yani benim şanslı waffle bıçağı.
Ya. Ağaca çıkabiliyor muyuz cidden? Vay canına, ağaca çıkabiliyoruz. Ama öyle oluyor işte, çıkabiliyoruz ama öyle.
Görünmez duvar var arkadaşlar.
Yo, görünmez duvar yok mu?
Bu arada benim kanalıma da abone olup like atmayı, ya bildirimleri açmayı.
Evet. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açın. Erdem'in kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de bildirim.
İsim, isim Cerdem Akbaba.
Akbaba.
Hı, Cerdem Akbaba.
Arkadaşlar burası festival. Hadi gelin dans yapalım.
İşte iyice F N A F'a döndü bu harita.
Ana ben bir şeyler sunuyorum.
Ana Hello Neighbor gibi burası.
Evet.
Hello Neighbor'ın grafikleri gibi.
Geliyor. Ana kırmızı bir şeylik geldi. Boşver. Ay.
Ay ya.
Ana kutuyu aldık.
Korktum oğlum ya.
Ay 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 ben de üstüne giriyormuşum, görmedim. Ben arkadaşlar bayıldım. Oo kurtuldum.
Yardım. Tamam, yardım etmeme gerek yok.
Ana. Ana. Hmm. Ana. Öldüm ya. Arkadaşlar.
Ölemezsin. Ben varken hayır.
Tamam. Kaç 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 kaç.
Oğlum bu noob ya.
Şurada dur, şurada dur.
Arkadaşlar zombiler noobmuş. Bunu öğrendik. Dibinden geçtim. Hiçbir şey yapmadı.
Arkadaşlar araba süreceğim artık. Araba sürüyorum, gelin. Bilet lazım, on T L bilet.
Tamam ben verdim.
Tamam hadi bin.
Var var.
Aa, gel ağacın. Ha, yok ki içinden geçiyormuşuz.
Vun vun.
Nereye gidiyorum anam? Anam. Köprünün, köprü çok garip. Bir yere gidiyorum ben. Ana bizim adamlar nereye çıkmış?
Nereye?
Merdivenden çıkmışlar. Ben çıkamıyorum. Elim bozuk. Hı? Ben de bari burada oturup onları izleyeyim.
Ben de bari şurada şu dolapta saklanayım.
Ana.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Kameralar beni çekiyor. Beni çekiyorlar. Artık batarya çalabilirim. Tıkı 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 tıkı.
Hep dolabı açıp açıp duruyorum. Sesleri geliyor mu?
Ben sesi kıstım. Aa, hız treni.
Benim telefondan ses geliyormuş işte.
Yo. Hız treni.
İyi.
Kaçıyoruz. Allah Allah bakta kaldım. Heh.
Kaçıyorum. Tamam.
Kurtuluyoruz.
Koş. Geçme efektimi beğendin mi?
Yo, ben daha yeni geçiyorum.
Ben de ilk defa.
Dur, yirmi iki dakika.
Vay be, güzeldi.
Kaçamıyorum. Bak oldu, kaçamıyorum. Hı, kaçtım mı? Kaçtım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri Erdem'in kanalına da abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı.
İsmi, ismi söyledik zaten. Erdem Akbaba.
Görüşürüz.